Usta var.
Anne yine gündüz aldım dedikoduları. Bugün yoktum yanınızda da. Kahveler içilmiş, bir çan çan yapılmış, ilk çan çan.
Kimle kahve? Hayır. Ta karşıki kız geldi.
Hiç bur... Ha, e, şey Nilüfer.
Nilüfer'in ablası.
Ha, en Nilüfer'e verecektin şeyi, gelmedi mi daha?
Yarın gelecek.
Şu saçını şimdi duş almışsın ama çok bir açsana o
Vardı. Açtık işte.
biraz arkayı da aç. Arkası buklet şey, Fransız mahkeme şeyi gibi.
Tamam. Aç, daha yeni şimdi o açılır kendi kendine.
Ha, ne yaptınız bugün?
Hiç kadın kahve içmedi.
Ha, çan çan varmış yani.
Kim dedi? Aa şey söyledi.
Duydum. Ha.
Nigar geçti.
Ha.
Bir yere gidiyormuş. Gel dedi.
Evet. Sen her kaybettiğin şeyi benim üstüme atıyorsun.
Hayır sen de mi sordu?
Hayır, ben de senin leğenin falan yok.
Tamam o kadar işte.
Yani alsam aldım derim. Bak nasıl sinir yapıyor görüyor musun?
Evet. Ya sandalye, sandalye eden değil ki onun burada.
Angel, sehpa, sandalye, L koltuk. Aa, hadi oradan baş kala böyle bir kalabalık ev görmedim ben hayatımda.
<laughs> Sen işte ya
Anne pilim bitmiş, dizin ağrıyor, belin ağrıyor.
ee, bu kadar yor, yine herkes diyor ki sen bu yaşında bravo diyor sana.
Bence de vallahi.
E ne yapayım yapmakta kimse?
Ama e tamam da bu kadar tez canlı değil insanlar, yavaş yavaş.
Ayol bir hafta oldu geldik.
Nasıl bir hafta oldu, olur mu?
Niye? Tabii, tabii.
Bugün günlerden daha cuma geldik, pazar.
E daha ne? E,